Merhaba sevgili izleyenler. Bir Çıkmaz Sokak programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz sosyal medya ve sosyal medyaya gelen yasaklamalar. Bakalım halkımız bunun hakkında ne düşünmüş? Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Peki sosyal medyadaki yasaklar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence çok gereksiz diye düşünüyorum. Çünkü herkesin kullandığı, şu an çok popüler.
Kullanıyoruz.
Ne kullanıyorsunuz mesela?
Hepsini. <laughs> Twitter, Instagram, Facebook.
Peki sosyal medyada yasaklar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle olumsuz düşünüyorum. Yasaklayamaz zaten.
Sosyal medyada yasaklar bence insanların kişisel hak ve özgürlüklerine yasak.
Sosyal medyaya gelen yasaklar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bu zamandaki her şeyi görüyorsunuz. Ortalık iyice karıştı. Kendi kafalarına göre oynuyor baştakiler. Helal olsun, bizi mahvettiler. Hepimiz mahvolmuş durumdayız. Yani konuşacak bir şey yok. Hepimiz biliyoruz, görüyoruz olayları. Bizi iyice bitirdiler. Allah razı olsun diyoruz. Onlar öyle söylüyor, biz de öyle söylüyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Yani hepimizin durumu vahim. İyi bir şey gitmiyoruz yani, iyi bir yere gitmiyoruz.
Yani bence tabii bu basın özgürlüğü falan diyorlar. Bir nebze ona da değinmiş oluyorlar. İnsanlar fikirlerini artık günümüzde sosyal medyada paylaşıyor. İşte beraber kararlar alıyorlar, beraber etkinlikler uyguluyorlar. Ulaşamadıkları insanlara, ulaşamadıkları kitlelere bir şekilde sosyal medyayla ulaşmaya çalışıyorlar. Bu noktada bunun önüne kit vurulmuş oluyor. Ben onaylamıyorum açıkçası.
Ya bu bir özgürlüklerin kısıtlanmasıdır. Kişilik haklarına da saygısızlıktır bence. Devlet politikalarındaki çürümüşlüğü de dile getirir aynı zamanda. İnsanların rahat bir şekilde konuşup kendilerini ifade etmesi kadar doğal ve modern başka bir şey olamaz. Bunu da elinden alınca koyundan bir farkımız da kalmıyor.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Evet.
Neler kullanıyorsunuz mesela?
Hepsini.
Peki sosyal medyaya gelen kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla genelde küfrediyoruz gelen kısıtlamaları görünce. Hani toplu olarak, çünkü çok saçma yani, çok saçma.
Ya bence güzel bir şey. Hani bizim yaşımızdaki insanlar ufak çaplı hackerlıklar öğreniyor böyle. Hükümeti kendi yapmaya çalıştığı sınırlamaları kaldırıp hükümeti daha da eziyorlar. Bu başımızda eleştirdiğim yöneticilerin daha da küçük durum düşmesine sebep oluyor. Yavaş yavaş uyanıyoruz gibime geliyor.
Bence çok saçma kısıtlanması ya. Öyle düşünüyorum. Yani insan özgür olmalı, istediğini yapabilmeli. Yani bence gereksiz şeyler.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Ne demek o?
Kullanıyorum.
Hayır. Sosyal medya kullanıyor musunuz?
O ne demek şimdi bilmiyoruz.
Akıllı telefonum var sadece.
Facebook, Twitter.
Face.
Sosyal medyaya gelen kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani varmış, şöyle bir okudum. Olmasa iyi olur, daha free olması lazım.
Sosyal medya kullanıyor musunuz? Gelen kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pek takip etmedim işin açığı.
Herkesin kendine hakkı var yani, söylemeye hakkı var yani, kendini ifade etmeye hakkı var tabii ki. Ama aşırı derecede bir takım şeyler yapılıyor. Mahkeme kararıyla yasaklanıyor bazı siteler.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Evet.
Gelen kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
<laughs> Bilmiyorum, o kadar sosyal kullanmıyorum.
Sosyal medyaya gelen kısıtlama hakkında ne düşünüyorum? Böyle bir kısıtlama hakları yok diye düşünüyorum.
Neden?
Paylaşımlarını kısıtlayamazlar, özgürlüklerini kısıtlayamazlar. Kendi çıkarları için.
Kısıtlamaları gereksiz buluyorum. Eğer insanlar kendilerinin leyleklerin getirmediğine kadar biliyorsa yani sosyal medyayı rahatça kullanılır. Ayrıca ben tam onunla ilgili bir kitap okuyordum. George Orwell'ın 1984 diye. Yani bu şahıs 1948'de yazmış. Demek ki bugünleri öngörmüş diyeyim artık. Yani reklama girmeyecekse bir de hayvanlar çiftliği var, okusun insanlar. Sosyal medya niye kısıtlanıyor? İnsanların özgürlükleri niye kısıtlanıyor? En azından öğrenmiş, bilmiş olurlar.
Sosyal medyayı kullanıyor musunuz?
Evet, faal bir şekilde.
Neler kullanıyorsunuz mesela?
Twitter, Instagram, Facebook.
Sosyal medyaya gelen kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi siyasi olaylardan dolayı yani biraz gündem değiştirmek amaçlı siyasilerin bir oyunu gibi görüyorum. Çünkü yani sosyal medya kısıtlaması ifade özgürlüğümüzü engelliyor gerçekten. Özellikle Twitter ve en son bu yapılan Facebook, Twitter kapatma olayları. Karşıyım bu duruma çünkü gençliğin önü kesiliyor.
Tweet'i kapatanları kınıyorum. Dünyaya açılmış bir kapı Antalya. Ama maalesef Antalya gibi bir yerde turistler, halk, bütün şikayetçi.
Kısıtlanmaması lazım çünkü bir demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Facebook'un, Twitter'ın böyle şeylerin kısıtlanması iyi değil yani.
Herkesin özgür hakları var. İstediği yere geliyor. Özellikle YouTube, Facebook bunlar geçen gün kapatıldı çünkü. Bunlar yanlış olduğunu düşünüyorum.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Evet.
Ne kullanıyorsunuz?
Şu an Facebook kullanıyorum.
Sosyal medyaya gelen kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şu an pek yani iyi değil çünkü her konu bilgi alışverişi yapamıyoruz her konuda. Öyle yani.
Bunun önüne geçilebilir mi sizce?
Vallahi önüne geçebilir. De işte zor biraz.
Hiçbir sakınca yok bence.
Neden böyle düşündünüz?
Doğru olan yapılıyor. Sosyal medya insan değil ki. O da normal şekilde davransın o zaman. Yani normal olan şeyleri paylaşsın. Niye bizim savcımızın şeylerini paylaşıyor, fotoğraflarını paylaşıyor mesela? Facebook denilen şey.
Ha, gelen kısıtlamalar hakkında pek ilgilenmiyorum yani bir şey düşünmüyorum o konu.
Eğer gerekliyse iyi bence. Çünkü çok saçma şeyler oluyor sosyal medyada.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum. Maalesef kullanmıyorum. Ama Twitter'ı kaldırmak istiyorlarmış, ona üzüldüm. Gerçekten üzüldüm.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum. Facebook, Instagram.
Sosyal medyaya gelen yasaklamalar hakkında fikriniz var mı?
Ben yasakları Twitter'dan öğrendim. Bence çok saçma bir şey. <laughs> Ya yasak koyuyorlar. Biz hala çok rahat girebiliyoruz. Nasıl diyeyim? Mesela Çin'de de bir yasak var. Avatar'a yasak getirmişler. 3 boyutlu avatar serbest. Ülkede 3 boyutlu sinema yok. Bunun gibi bir şey. Çok saçma sapan bir şey. Üçüncü dünya ülkelerinin çoğunda bile bu yasak yok.
Yorum yapacak bir şey yok herhalde ya. Zaten çevrede yeterli tepki oluşturulduğunu düşünüyorum ben.
Valla ben çok bir kısıtlama geldiğine inanmıyorum ya.
Yanlış bir şey. İnsanların düşüncelerini kısıtlamak en başta zaten. Bu bir şeylerin engellenmesi çok da fazla siyasi anlamda çok bir bilgi sahibi değilim. O yüzden de yorum yapmak istemiyorum ama bir şeyleri kesinlikle üstüne örtbas etmeye çalışma var bunun içinde. Onun bilincindeyiz hepimiz. Bu kadar.
Çok yanlış. Çünkü sonuçta sosyal medya özellikle biz gençlerin sonuçta düşüncelerini dışa vurduğu bir platform. Sadece bağıra bağıra içimizden geldiği şekilde orada açıklayabiliyoruz. Ve sonuçta dışarıda bir eylemdir, şudur budur yaptığımız sürece zaten devlet buna pek izin vermiyor.
Yanlış bir şey bence. İnsanların özgürlüklerini kısıtlıyorlar. İfade özgürlüğü diye bir şey var yani.
Vallahi önce kendilerini bir kısıtlasınlar, sonra bizi kısıtlasınlar. Eşimizle dostumuzla görüşemedikten sonra, iyiyi kötüyü öğrenmedikten sonra o zaman yaşamamızın bir anlamı yok ki. Her zaman için diyoruz ki çağ atlıyoruz. Nerede çağ atlıyoruz? Geriye gidiyoruz. Onun için de ben karşıyım kapatılmasına.
İyiyi kötüyü öğrenmek zorundayız. Çünkü bizim de çocuklarımızın geleceğini oradan öğrenecek, bizden değil.
Vallahi yanlış bir şey bence. Başka ülkelerde böyle bir şey olur mu bilmiyorum da bizim ülkede çok oluyor. Kaç oldu? İkinci defa oldu değil mi? İşte, bilmiyorum. Yanlış buluyorum yani.
Ya tabii beni çok zorluyor açıkçası çünkü ben YouTube'da kanalım var, müzikle uğraşıyorum. YouTube'da kanalım var fakat böyle olunca da düzenlemeler yapamıyorum ve bu beni ciddi manada engelliyor.
YouTube kapandı. Facebook da kapanırsa olmaz böyle iş. Ben buradan isyan ediyorum yani ya. WhatsApp olmazsa, Facebook olmazsa arkadaş biz neye girelim ya?
Sadece geri kalmış ülkelerde olan bir şeydir muhtemelen bu. Mantıksızlık bence. Sonuçta sosyal medyaya gelen kısıtlama Twitter'a da tweet atılan en fazla tweet atıldığı gün Twitter'ın yasaklandığı gün. Bunu gereksiz bir şey. Her şekilde herkes ulaşıyor zaten.
Ya çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Özellikle YouTube konusunda. Yani Twitter hakkında çok fazla yorum yapamam ama YouTube'un engellenmesi çok da mantıklı değil benim için.
Gerekli mi böyle bir şey? Yani bilmiyorum. İnsanların özgürlüğünün kısıtlanmaması gerektiğini düşünüyorum tabii. Sosyal medya çünkü bizim söz hakkımız aslında.
Vallahi onu büyükler daha iyi bilir. Eğer kısıtladılarsa vardır bir sebebi, kısıtlamışlardır.
Türkiye eğer özgür bir ülkeyse, diğer ülkeler kullanabiliyorsa biz neden kullanamayalım diye bir soru sormak geliyor insanın aklına.
Sosyal medya kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum.
Neler kullanıyorsun?
Twitter, Instagram, yani Face, Tumblr. <laughs>
Sosyal medyaya gelen kısıtlamalar veya yasaklar hakkında ne düşünüyorsun peki?
Ya bence gereksiz bir şey. Sonuçta insanlar hayatın yani günlük yaşamdaki bunaltılarından dolayı sosyal medyada rahatlamaya çalışıyorlar. Bu kısıtlamalar saçma.
Sosyal medyayı kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum.
Neler kullanıyorsun?
Twitter, Instagram, Facebook kanalı.
Sosyal medyaya gelen kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsun?
Çok saçma yani. Bilmiyorum. Saçma.
Valla pek girmiyorum ama hani bazen oluyor. Yani bunlar iyi değil yani bence, çünkü giriyoruz yani. Hani direkt çıkış oluyor bazen. O kötü oluyor yani.